Tüp bebek yolculuğundaki en önemli duraklardan birisi yumurta toplama süreci. Her şey kadının vücudunu yumurta toplamaya hazırlamakla başlıyor. Bu bir takım özel hormon tedavileriyle yapılıyor. Böylece birden fazla yumurtayı olgunlaştırıyoruz bu resimde gördüğünüz gibi ve toplamaya hazır hale getiriyoruz. Doktorunuz bu gelişimi ultrason ve kan testleriyle takip ediyor. Yumurtalar olgunlaştığında da toplama işlemi için size bir randevu belirliyoruz. Toplama günü geldiğinde büyük bir adım sizi bekliyor. Bu özel gün tüp bebek tedavisinde bir dönüm noktası. Yumurta toplama işlemi genellikle hastanede veya özel bir klinikte, tüp bebek merkezlerinde kısa bir anestezi altında gerçekleştiriliyor. Bu sayede işlem sırasında hiçbir rahatsızlık, ağrı hissetmiyorsunuz. Anestezi uygulandıktan sonra da doktorunuz ultrason eşliğinde siz uyuduktan sonra resimde görüldüğü gibi vajinadan bir iğneyle girip yumurtalıklara çok yaklaşıp yumurtadan o ince zarlarından yumurtaları çekmeye çalışıyor. Ultrason doktorun doğru yerde olduğunu görmeye çalışıyor. Böyle, böylelikle her bir yumurta, her bir folikül dikkatlice hedefleniyor ve iğne vakum etkisiyle beraber yumurtaları ve çevresindeki sıvıyı emerek bu süreçle beraber foliküldeki yumurtayı toplayıp embriyolog, embriyolog ekibine, embriyolojiye bunu veriyoruz. Yani laboratuvarımıza veriyoruz. Bu süreç genellikle on beş ila otuz dakika arasında sürüyor. Unutmayın, her adım sizin ve partnerinizin hayalini kurduğunuz aileyi kurma yolunda attığınız önemli bir adımdır. Yumurta toplama bu yolculukta sizi bir adım daha ileriye götüren önemli bir süreçtir.